Günaydın. Bugün Didim'e gidiyoruz. Biz biraz hazırlanalım. Tekrar görüşürüz dostlarım. Onu ilk kim görecek? Bıraktığın düşü kim büyütecek? Didim koylarını keşfedelim dedik. Buraya kadar gelmişken. Öyle. Şu an yoldayız. Gidiyoruz.
Missing someone. Love with all your
Arkadaşlar biz bu tatilde şu an yine Köfteci Yusuf'tayız. Kahvaltısına geldik bu sefer de. Yol üstünde her yerde olduğu için gayet de güzel oluyor. Ergen. Bana geri kalmayalım. Mehmet Temel, keyifler nasıl?
Mükemmel.
Beğendin mi bugünkü denizi?
Harika.
Ben de çok beğendim. Dostum.
Balıkla tedaviye başladım, bunu da söyleyeyim.
Sen de beğendin değil mi? <laughs> Neye başladın balıklı tedaviye mi? Balıklar Hasan'la babamın ayağını yemeye çalışmış da.
Aynen.
<laughs> Anne beğendin mi Didim'in denizini?
Aynı ayağıma vuruyor biliyor musun?
Beğenmiştim. Şimdi de doğru tercih.
Hasan. Aynı sol ayağıma vuruyor.
<laughs> Öyle mi?
Sürekli sol ayağıma vuruyor.
Sen beğendin mi kardeşim? Ben de beğendim.
Bir sağa vurmadı.
Kuşadası Dost.
Ben de unuttum sandım ha.
Ücreti. Ben de çok beğendim buranın denizini. <laughs> Çok güzel. Tekrar denize gireceğim. Yüzeceğim. Mükemmel olacak. Yüzeceğim derken burada yüzmeyi öğrendim arkadaşlar birazcık. Bir miktar yani, çok değil ama köpekleme <laughs> yüzüyorum en azından. Güzel oluyor yani. Keyif alıyorum daha fazla. Beni yüzerken de çeker misiniz Bircan Temel? Birazcık. Bununla ya da başka bir şeyle. Bakın çekmiyorlar arkadaşlar. Ben çekmek istiyorum ama onlar <laughs> çekmiyor. Bu arada biraz etrafı göstereyim size. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Erken gelen şezlong kapıp kiralayabiliyor. Biz biraz Kuşadası'ndan geldiğimiz için bir tık geç kalmışız. Bir de böyle biz keyifli kahvaltı moduna girdik Köfteci Yusuf'ta. O yüzden çok olmadı ama biz de böyle şemsiye kiraladık. Şöyle. Böyle sandalyelerimiz var.
Ondan sonra bunlar bizim arabada duruyordu. Kendi sandalyelerimiz. Getirdik, koyduk. 12,5 lira şemsiye parası. Burası belediyeye aitmiş. Didim Altınkum plajı. Gayet güzel. Vallahi mısırcı geçiyor, tostçu geçiyor, sucu geçiyor. Her şey geçiyor yani arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Sevdik burayı. Suyu çok güzel. Size göstereyim biraz. Hem sıcak hem de böyle şey arkadaşlar. Derin değil, sığ. Havuz gibi ya. Mükemmel yani. McDonald's'a geldik. Bugün de McDonald's yapıyoruz. Kumsaldan sonra biraz dedik burgerlara düşelim.
And you.
Evet. Geri dönüş yolu başladı. Çok fena yandım. Aşırı. O kadar kötü yandı ki omuzlarım arkadaşlar. Mahvoldum, mahvoldum, mahvoldum. Ay yorulduk ama ya. Yorulduk ama deniz çok güzeldi. Altınkum plajı hakikaten denildiği kadar varmış. Tavsiye edilir. Ücretsiz halk plajı mis gibi.
Ama çok
Sadece şezlong ve şemsiye parası ödüyorsunuz.
çok kalabalık.
Evet çok kalabalık ama halk plajı olduğu için normal yani. Beachler falan da vardı, biz gitmedik.
Is as normal, missing someone.
Günaydın. Biz bugün de Didim'e gidiyoruz. Dün çok beğendik denizini. Herkese 10 numara hitap etti. Yüzme bilene de bilmeyene de, bilmeyenler burada. Ay bikini izime bak ya. Amele yanı olmuşum. Arkadaşlar ben çok kötü yandım ya. Yani biraz hak ettim. İlk gün hiçbir şey sürmedim. Saf gibi. Berkcan'ı dinliyoruz ya. Nazar. Bizim ailemizin hit şarkısı.
Denge. <laughs> Ailemizin çocuğu.
<laughs> Çok severiz. Çok nazarlara ve kem gözlere geldiğimiz için falan diyormuşum şimdi.
İşte ben.
Dostlar görüşürüz mü? Sahilde görüşürüz. Öpüyorum size.
With all your missing someone.
Üf, bu kadar yanmanın sonucu işte arkadaşlar bakın. Anestol ve silverdi. Hani ben yaptım, siz yapmayın. Plajda en sevdiğim aktiviteler. Atıştırmalık, yemek yemek. Ve buz gibi Coca-Cola.
Much you miss her.
Doktorla evlenmek istemiyorum diye bir şey yok. Ben nöbetli çalışan birisiyle evlenmek istemiyorum.
Oo.
Polisler de dahil yani. Doktorlar derken hemen bir ağla kalbim geldi. Levent Ela çiftine.
Ya.
Evet, ağla kalbim onların.
Ya abla saçmalama ya. Ömer'in ölüşünde Zeynep'in ağladığı sahne ya.
Abla salak mısın ya? Aa evet doğru ya.
Yuh ya.
Ömer'le Zeynep'in sahnesi bu. Sorry.
Yuh ya.
Ya abi bak bir yaz vermediler, hemen unutmuşum, anladınız mı? Ezberinden eksilmiş.
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerin. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla, ağla.
Klip çektik.
Kimin parası?
Arkadaşlar geldik. Geldik, ben iniyorum kızçeler.
Much you miss her.
Nasıl olmuşum? Beğendiniz mi beni arkadaşlar? Güzel. Şimdi duş aldım. Bir rahatladım. Süslendik, süslendik. Akşama hazır mıyız? Hazırız. Buranın pazarı varmış. Akşam pazarı, orayı gezeceğiz.
And you did right from the start.
Üzerimizdeki nazar ve kem göze bol bol nazar boncuğu.
Saçına şunu takıyoruz. İzin verdi beyefendi, ben gördüm onu. Çaktırmıyoruz.
<laughs>
Baştan söyleseydin keşke. Babamızın burada olduğunu. Ben burada şov yapıyorum sizin sayenizde. Kanki manki diyorum burada. Benim de çocuğum var.
Bir şey olmaz.
Aa, çok hoş oldu.
Bakayım.
Onu da sorarız. Çok güzel değil mi ya?
Anne güzel durdu.
Dönsene şöyle. Mükemmel yaptım ya. Bak yine hemen yaptım. Ne kadar becerikliyim ben ya. Sen beni tanıyorsun değil mi? Yani ben çok iyiyim ben ya.
Beğendim. Ben sana alayım sana bunu.
Şaka yapıyorum.
Tamam. Ablam şans bileklikleri alıyor. Şimdi.
Evet, şimdi kankama aşk bilekliği alıyorum, Duyguma.
Tamam.
Kardeşime para alıyorum.
Tamam.
Para mı aşk mı Bircan? <laughs> Aşk be. Tamam hadi kardeşime de aşk alıyorum. Günaydın. Şimdi biz odadan çıkış yapacağız ama çıkmadan size de odayı göstermek istiyorum. Birazcık oda turu. Böyle gidiyorsunuz. Şöyle bir yatak var. Burada bir televizyon var. Yatağın başında bir adet böyle bir şeyler koymak için tabure gibi bir komodin var. Bu buzdolabı. Çok iyi soğutmuyor ama olsun. Yine de sıcakta iş görüyor. Böyle de bir dolap var. Böyle dönüyorsunuz. Şurada tuvalet banyo var. Orayı da göstereceğim. Burada da bir tane daha tek kişilik yatak var.
Burayı da böyle açalım şimdi. Burada böyle tuvalet, banyo ve lavabo var. Odadan çıkıyoruz. Bizi burada eşim, kardeşim, ben hep birlikte kaldık. Tekrardan şöyle bir tur yapayım. Dıştan da böyle bir yer. Şimdi oda turu. Annemlerin odası burası arkadaşlar. Onların böyle girişte böyle bir koltukları vardı, böyle hol gibi. Dinlenmek için. <laughs> Annemlerin odası lükstü biraz. Onların şey bile var. <laughs> Aynası bile vardı. Bizim aynamız yoktu. Daha doğrusu burası bu bungalov evleri yenilemişler. Yeni koymuşlar. O yüzden böyle birkaç eksiği gediği var. Hani size gezdireceğim ama çok böyle isim vermek istemiyorum. Çünkü hani memnun kaldık mı? Ya biz sadece kaldık arkadaşlar. Hani böyle geldik, yattık ve geri gittik. Koy koy gezdik. Plaj plaj gezdik birazcık hani. Hiç odada kalmadık. Sadece geldik, bir de duşlarımızı aldık falan. Hani duşta da mesela sıkıntı oldu. Sıcak su yoktu bir gün. Bir gün işte hidroforları bilmem neleri patlamış. Su çok az akıyordu falan. Ama takılmadık yani biz böyle hani tadını çıkaralım, keyfini yaşayalım diye. Böyle şimdi hani bungalov evlerin içi nasıl oluyor diye hani size bir fikir vermesi açısından çekiyorum. Şu şekilde merdiven var. Çıkalım. Şöyle. Evet, burası böyle. Dar da değil arkadaşlar. Hani böyle bunalmaz mesela. Hani böyle kapalı alan, dar alan, hani korkusu olan. Sonra burası da böyle bir yer. Yine bunun da böyle aşağıdan da şöyle göstereyim. Böyle gözüküyor. Şöyle şurada da yine klima var. Şurada şöyle şey var. Şeyde de böyle. Şöyle bir yine burada buzdolabı var. Burada yine bir tuvalet, banyo ve şey var, duş var. Bu şekilde böyle yine kapanıyor. Böyle yani arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Tavanı çok alçak değil. Ya şöyle bungalov evi bir daha deneyimlemek ister miyim? İçimde kalır mı? <laughs> Kalmaz. Hani denedik, güzeldi. Ondan sonra kaldık. Böyle bundan sonra farklı deneyimler. Belki karavan falan deneriz. Onu da merak ediyorum. Bu tarz tatiller biraz konfordan çalıyor arkadaşlar ama ben çok daha gezme ve böyle anın tadına varma <laughs> odaklı yaşadığım için çok takılmıyorum. Ama tabii herkesin tatil anlayışı değişir, o yüzden bilemeyeceğim. Şimdi biz odadan çıkmamız lazım. Öpüyorum sizi.
Love with all your missing someone.
How much you miss her, and you.
Şimdi biz Efes'e gidiyoruz. Bugün dönüş yolu çıktık şeyden de, kaldığımız yerden de. Bakalım Efes'i merak ediyoruz, inşallah güzeldir. Ve bugün biz çok doğru zamanda çıkmışız. Bugün 15 Temmuz arkadaşlar. Resmi tatil olduğu için bütün tatilciler.
Aa, bugün 15 Temmuz mu? Açık değil.
Evet, o yüzden.
Evet, açık değildir.
Öyle mi? Resmi tatillerde kapalı mı?
Kapalıdır yüksek ihtimalle. Baksak bir durum. Sağa çek.
Ya hiç böyle düşünmedim. Ne bileyim. Neyse, baktık arkadaşlar şimdi internetten. Açıkmış. İnşallah gezeceğiz. Aslında çok öğlene kalmak istemiyorduk. Çok güneş oluyor diye ama birazcık öğlene kaldık. İnşallah şey yapacağız. Yetişeceğiz diye düşünüyorum. Biz yola devam edelim. Ben size tekrardan güncellerim. Arabanı mı yıkıyorsun minnoş?
Missing someone.
Benzin alalım dedik. Opet'e geldik. Opet güzel gözüküyordu. Efes'e geldik şu an. Geziyoruz. Arkadaşlar buraya gelirken mutlaka müze kartınız olsun. O yoksa da burada çıkartabiliyorsunuz. 60 liraya, öğrenciyseniz 30 liraya indirimli. Çok güzel ya. Şapkamı çıkarayım. Çok güzel. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Dünya gözüyle şu Efes'e gelip şu kütüphaneyi de gördüm ya. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok güzel vallahi, gelin görün ya. Hani kesinlikle o kadar değecek bir şey ki.
Missing someone is as normal. Missing someone.
Evet dostlarım, biz şimdi Manisa'dayız. Daha sonra Manisa'nın çıkışındayız. Efes'ten de çıktık. Çok gezemedik. O kadar sıcaktı ki sadece bu antik tiyatro ve kütüphanenin olduğu bölümü ve birazcık yukarısını gezebildik. Çünkü aşırı derecede güneşti, sıcaktı. Ondan dolayı şu an kameramın da şarjı bitti.
Ne oldu beyefendi?
Özlemedin mi kocanı?
Çok özledim.
Neden benim arabamda değilsin?
Neden değilim ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Neden bu kadar uzun süre ayıkalıyorsun senden?
Aşkım bilmiyorum ya neden?
Çabuk arabama geç.
Tamam. Şimdi birazcık kahve ve kruvasan keyfi mola verdik. Çok yoruldum.
And you listen, and you listen, and you listen, and you did.